Aleyküm agalarım. Jungle'da Pantheon oynuyoruz. Pantheon videosu çekmek için kendimi Grandmaster'dan dahi düşürdüm. Geçen yıl da benden Pantheon videosu istendi. O videoyu ben çekene kadar böyle canımdan can gitti böyle. Yine aynısı oluyor bende. Mentalim de bozuk. Şimdiden söyleyeyim, kusura bakmayın. Mentalim bozuk. Takıma söversem yani kendimi tutamayıp takıma bile söversem kendimden bekliyorum şu anda. O denli tiltim. Dünden beri Pantheon videosu çıkartmak istiyorum. 6-7 maç baba bir tane Pantheon videosu çıkmaz mı ya? Ben Pantheon alınca takımım halden hale şekilden şekile giriyor, kuduruyorum ya. Ben Pantheon alınca takımım yemin ediyorum şekilden şekile giriyor böyle. Acaba maçta nasıl satarız diye düşünüyorlar.
Intense sex. Nine, nine, nine.
Size bakalım, taşıyacağız artık bir şekilde. Bu arada Rengar oynadım agalarım. Hakikaten dediğiniz gibi <laughs> Rengar'ın anası ağlamış. Rengar diye bir şey kalmamış ortalıkta. Bayağı nerflü. Base'imi bozan kafamı. Başka bir şey değil. Hak gibi base'imi bozdum. Dön, dön, dön. Dön geldim. Oynamadım oraya. Salak gibi koştular. İşte diyorum ben gelince de bir anda geri çıkıyor çocuk. Geldim yani, geldim. Geldim yani, ne olmasını istiyorsun? Geldim amına koyayım. Gelmemi beklemiyorsan niye oraya oynadın? Gelmiyor, ben gelmiyorum. Base atıyorum dibinde böyle. Haritada koskocaman Pantheon base atıyor diye çıkıyor. Garip, yemin ediyorum garip ya. İnsan evladı o kadar garip ki. İnsan evladı çok garip ya. Özellikle ben Pantheon alınca ekstra garip. Ürünleri şöyle tercih ettim bu arada. Bir kere daha Q atlayacağım. Pantheon gelen buff'la beraber çok hızlı jungle dönüyor agalarım. Aşırı derecede hızlı dönüyor. Bakın 3 camp bitirdim. Genelde ben red'den başlayınca 4 camp bitiriyorum. Yeni scuttle çıkıyor. 4 camp bitirebilmek bir jungle için ne demek biliyor musunuz? Bak yine 4 camp bitirdim. Bot lane'im kaybediyor. Şaşırdım mı şaşırmadım da. Dur. Maokai aldı. Aldı aldı, Maokai aldı. Scuttle'dan önce full clear oynayacağım. Scuttle almış bile çocuk. Ama kendi camplerini trollemiş. 5 olamıyor. 5 stack olamıyor.
Onu da kaçırdım. Hareket hızı alacağım. Şöyle bir buna yetişeceğim. Bot pasifinden de şey vardı. Çok güzel. Oh. Bok gibi oynayıp toparladık Allah'tan. Bok gibi oynayıp toparladık. Şey pasif, hextech pasifinden de hareket hızı verdi ya. 4 stack E patlatınca agalarım hareket hızı alıyorsunuz yüksek. Şöyle seriden bir anti-heal parçası alacağım Rengar için. Tam Rengar'ın oyunu bitsin. Aslında tapa bir ulti patlatabilirim şu anda. Geldim. Çok güzel. Çok güzel. Benim için çok güzel bir başlangıç da senin buradan çıkman lazım. Rengar gelecek. Ben burada bekleyeceğim bu arada. Rengar'ın bu siteyi almasını istemiyorum. Çıkar mısın artık dostum hadi. Neyse atlayayım artık W ile şuna. Mid oynamış yine. İnatla mid oynuyor rakip Rengar. Gel oğlum buraya. Sen de öldün. Yenilmezin full stack seni sana tek atarım direkt ben yani. Bunlar ne yapıyor? Garip he rakipte. Allah'tan. Bak hep benim takımım garip olur. Bu sefer benim hem takımım garip hem rakip garip. Ben okeyim. Ben okeyim. Bana salak attı. Rakibe de salak atsın da bu çocuk burada. Acaba top lane'im yönelecek mi diye beklerken ben. Ay o Q'yu kaçırmasaydım kill'di bu arada. Şuradan hareket hızı alıp kaçarım ben, sorun değil. Hareket hızı vermedi yine de kaçtım. O Q'yu kaçırmasaydım iyiydi ya. Çocuk Bloom'u çalıyor. Aldı bile, o çalı da beni bekliyor gitmem için. Gelecek misin? Gelmeyeceksin değil mi? <laughs> Bloom gitti bile. O çocuk ters taraftan da kaçıyor şu anda. Allah senin gibi top lane'in belasını versin. IQ'suz or. Ah, ah. O kulenin altında ananın, tamam mı? Orada bir tane play aldım, maç win şu anda. Takımın önemi. Takımın önemi lanet olsun yani. Rengar'ın benim Bloom'u alışa bak ya. Geri düşmüş Rengar'ın yani bir de. Ne diyeyim? Seri olmaya gidiyorum. Bak güzel kardeşim. Bak seni 4 stack E atarsa birazdan ultiyle öleceksin. Base atıyor, okey. Bot lane oynamak istiyor büyük ihtimalle Ejder için. Bir şey diyorsun değil mi? Ben Rift oynayabilirim aslında. İkisine de oynayabilirim. O da var. 5 stack'imi bozmak istemiyorum. Burayı sadece auto ile alacağım. Şunu bir basayım.
Alacak mısın şu totemi? Tamam, Asol ultisi boşa gitti. <laughs> Bak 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 bak. Bak gelmiyor. Arkada adamlar bana atlıyor. Maokai de gidiyor Asol'ü tutuyor. Şey totemi almıyor. Ben totemi alacağız diye bekliyorum orada. Öndeyiz hani, Rengar geri. Rengar halen toplayamıyor. Caitlyn'in farm atıyor. Çok iyi oyun ya. Çok iyi oyun ya. Lanet olsun, tam istediğim oyun. Aradığım oyun ya. Aradığım oyun ya. 4 tane for dog ya. For dog. Yemin ediyorum 4 tane köpek ya. Rift'i de saldım, lanet olsun ya. Gitmiyorum Rift'e mifte. Ulti koysam ben orada kesinlikle öleceğim. Ben gitmiyorum. Oraya da gitmiyorum. Aslında şu anda Rift'e ulti basıp gidebilirim. Base atayım, yoğumumu bitireyim. Tek başına alıyor büyük ihtimalle. Koyacağım ulti. Yetişirsem tabi. Tut oğlum onu voley. Ölmedi. Stand'dan çıkamayacağım şimdi değil mi? Niye oynamıyor voley? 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 Sayandra? Voley Sayandra oyna. <laughs> Ben anlatabiliyor muyum derdim, mentalim niye bu kadar bozuk? Yemin ediyorum böyle nefes alamıyorum mental bozukluğunda. Çocuklar takip etmiyor beni, gelmiyor. Gelmiyor çocuklar, gelmiyor. Gelmiyor. Ben olunca, mevzu ben olunca orospu çocuğu muamelesi görüyorum sadece takımdan. İkinci itemden fani finishleyeceğim bu arada. Aşırı tiltim, yemin ediyorum aşırı tiltim. Böyle fenalık geçiriyorum, terliyorum filan, hava buz gibi. Yemin hava buz gibi filan ben terliyorum ya. Bana gelince orospu çocuğuna bağlıyor takımım. Ne yapabilirim ki? Bak. Bak çocuk ben yokum, bak nasıl oynuyor. Bak ben yokum nasıl oynuyor. 2 ve 1 atıyor orada. Ben yokum. Niye ben yokum? Ben olsam onu yapmaz. Demin ben varken geri çıkmayı tercih ediyordu. Red alıyormuş şurada. Red'ini çaldım. Ulti bastı kaçtı. Yapacak bir şey yok. Scuttle alıp öyle base atayım. Şeylerimi de hiçbir yere vuramadım plate açısından.
Halen Rengar'ın önündeyim. Halen Rengar'ın önündeyim. Geri düşmüyorum. Ki Rengar aşırı derecede nerflü bir karakter. O çocuğun Rengar Mengar oynayamaması lazım şu anda. Özellikle hasar mabadında. Şu anda artık sadece tank Rengar oynanabilir. Sadece. Hasar Rengar kendim de denedim. Çok çok güçsüz. Şöyle söyleyeyim. Rengar'ı eski halinden daha güçsüz hale getirmişler. Eski hali daha güçlüydü. Lan alma onu. Alma, alma, alma. Buradayım. Alma. Anasını yurdunu IQ'suz. Sakin, sakin, sakin. Tamam, tamam, sakin. Senin an... Sövmeyeceğim. Yok tamam sakin. Sövmeyeceğim. Küfür müfür etmeyeceğim. Aman Caitlyn gelirsin bir tane vurursun filan hatırımız kalır ha. Lan kesme onu işte. Ultiyle geliyorum lan. <laughs> Q'yu bırakamadım elimden. Kesme onu işte. Ulti atıyorum. Maokai'sin sen. Q attın da ne değişti? O kill'i aldın da ne değişti? Ultim böyle kafandan geliyor. Kafanda ultim. Lanet olsun. Lanet olsun. Kudurtacaklar beni. Lanet olsun. Yani kaç videodur yani kaç gündür benim mentalim o kadar yerinde ki giriyorum tek maçta videom çıkıyor. Son 10 gündür filan günde 2-3 tane video atmaya başladım. Neden? Giriyorum pat diye video çıkıyor. Giriyorum pat diye video çıkıyor. Yok abi lanet olsun ya. Lanet olsun, ben Pantheon alınca takımım halden hale giriyor ya. İnsan evladı bu kadar salak olamaz ama yani. Yemin ediyorum bütün IQ'suz orospu çocuklarını böyle topluyor, hepsini bana veriyor ya. Bak bak Rengar'ın oynayışa bak. Bak. Rengar'ın oynayışına baksın birisi ya. Baksın birisi Rengar'ın oynayışa ya. Bakın ya. Lanet olsun ya. Rengar'ın oynayışa bak ya. Rengar'ın oynayışa bak ya. Benim jungle'ıma girecekler aslan parçaları. Net olsun ya. Rakip AD carry falan tek başına almayı deniyor olabilir. Görüş vermesi lazım bana. Görüş ver artık bana. Aldılar bile. Aldılar bile. Çocuklar, çocuklar jungle'sız, hiçbir şeysiz. Lanet olsun. Görüş yok, ulti atamıyorum. Erken gitsem beni kesecekler orada. Lanet olsun. Çocuklar bak. Çocukların jungle'a bile ihtiyacı yok ya. Atla Rengar götünüyorsa atla. W spamlıyorum sadece. Yiyorsa atlasın. Caitlyn salağına atlar. Caitlyn salağına atlar. Ben oraya girmem. Ben oraya giremem. Arkadan şey geliyor. Camille geliyor buraya. Jungle'ıma dönmem lazım. Benim 2 saattir jungle'ıma dönmem lazım. Bu sattı bu arada.
2 saattir benim bütün jungle'ım duruyor. Çocuk Rengar farmı falan toparladı bu arada. Sadece bir K ultif kalmış. Bu orospu çocuğu da sadece benim jungle'ımı alıyor. Bak bu Caitlyn maçınıza gelirse bu orospu çocuğundan medet ummayın. Bu çocuk 3 maçtır maçıma denk geliyor. Hiçbir sike yaramıyor, sadece jungle'ımı çalıyor orospu çocuğu. Hiçbir sike de yaramıyor bu arada. Sadece jungle'ımı çalmayı becerebiliyor. Başka hiçbir sike yaramıyor. Ciddi söylüyorum. Demin Lucian oynadı takımımda, yani böyle ölüşlerini bir görseniz Heim'in targetlarına falan ölüyor böyle. Heim ölü, Heim'in targetlarına ölüyor. İnatla Heim'in targetlarının içinde bekliyor full canlı. Bak ben yokken nasıl oynuyorlar görüyor musunuz? Bak ben yokum, Kemal'i kestiler. Ben olsam geri çıkacaklar. Normalde o Sayandra benim ileri koştuğumu görünce diyor ki baba dur, jungle'ım ileri koştu, ben çıkmalıyım. Bırak o, bırak o ölsün, ben çıkmalıyım. Ben yokken bak nerede geziyorlar. Olay bu. Olay sadece bu amına koyayım bak. Maokai'yi kesemiyor ki rakip. Ultiyi koydum. E'm var daha sorun değil. Bunu da aldım. Demek ki neymiş? Benim oynamamam gerekiyor. Bekleyeceğim, bunlar oynayacak. Ben girince tripten tribe giriyorlar. Yani nasıl açıklayabilirim ben bunu bilmiyorum. Ya çünkü hani siz gördünüz zaten ya, ben oynarken böyle geri çıkıyorlar. Yani bunu gördünüz direktmen. Ne tossun ya. Ben de ayrıyetten tiltliğim de var ortada. Bak ayrıyetten tiltim böyle. Çünkü kudurdum bir Pantheon videosu çekeceğim diye. Çocuk hakikaten o kadar troll Rengar oynuyor ki ben size anlatamam bu arada. Çocuk hayatının en troll Rengar maçını oynuyor olabilir. O çocuk böyle var ya 5 level falan kalmalıydı dakika 13'te falan. O derece kötü oynuyor çocuk. Ama çocuk ölmüyor. Çoğu yerde beni blokluyor, cart curt ediyor. Yapıyorlar bir şekilde. Ben side push'unda kalacağım. Yalnız ben sana tek atarım hocam. Q'ma flash attı da sen her türlü ölüsün. Şöyle 5 stack şeyimi bir alayım. Flash'la da şöyle çıkayım. M ile 5 stack aldım. Q koydum ona. Vay aslan Rengar'ım benim. Atla bana da beni kes ya. Atla bir beni kes, bir görelim seni ya. Aslan. Jungle dönüyor orada. <laughs> Oyun bitti.
Lan. Lan lan bana atlamış. Ben onu keserdim ki anasını satayım. Ben de o çocuk halen jungle'ında filandır diye ulti bastım o tarafa. İşte bitti maç. Bitti maç. Benim titliğim de bitsin. Bu videoyu da atıyorum. Rica ediyorum benden Pantheon videosu istemeyin ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Rica ediyorum benden Pantheon videosu izlemeyin. Ben Pantheon oynamaya çalıştıkça sadece kanser oluyorum. Elimdeki karakter güçlü, kullanmak istiyorum. Kullanamıyorum. Yani çocuk köpek gibi nerf yemiş Rengar'la Pantheon'un jungle'ına girdi ya. Vallahi çocuk ciddi ciddi girdi amına koyayım. Girebildi yani. Aynısını ben yapmaya çalışsam var ya beni ters yatırıp düz, anladınız siz. Duracağım ya. 21 kademecimiz var. Düşük değil. Okey bir demek. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.